Hocam gündüzünde oruç ibadetiyle, namazlarıyla, beş vakit namazıyla ihya etmiş olalım. Peki gecesinde nasıl ihya etmeliyiz Ramazan-ı Şerif'i?
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki sumu neharaha ve kumu leyleha. İzâ dehale şehre Ramazan. Ramazan-ı Şerif geldiği zaman efendim sumu neharaha, gündüzünü oruçlu geçirin ve kumu leyleha. Yani men kâme Ramazâne imanen ve ihtisaben gufire lehu mâ tekaddeme min zembi. Buhari hadisidir bu. Men kâme Ramazâne. Kâme kelimesi Ramazan-ı Şerif'in gecesini. Men sâme Ramazan. Ramazan-ı Şerif'te oruç tutan efendim men sâme Ramazâne imanen inanarak. Yani işte sağlığa da iyi geliyor efendim, vücuda iyi geliyor. Perhiz içindir vesaire. Ya biz niye perhiz için? Yani sağlığa iyi gelebilir ama biz Allah için oruç tutarız.
Rabbimiz emretti, biz yerine getiriyoruz.
Allah emretti diye yaparız. Men kâme Ramazan, kim Ramazan-ı Şerif'in gecesini imanen inanarak ve ihtisab mükafatı Allah'tan bekleyerek efendim ihya ederse, mesela akşam namazını, orucumuzu açtık. Ondan sonra evvabin 2, 4, 6. Sonra mutlaka teravih namazı. Şimdi onu konuşalım. Sonra tesahhuru fe inne fis sahuri bereke. Resulullah sahur yapın diyor. Sahurda bereket vardır diyor. Hiçbir Allah dostu, değerli Ömer, hiçbir Allah dostu, hiçbir veli, hiçbir iman ehli gece yatmamış. Biz hazır Ramazan-ı Şerif'te yani sahura kalkmışız. Kalktığımızda da efendim 2 rekat, 4 rekat, 6 rekat teheccüd kılalım. Bu yani bir de Ramazan-ı Şerif'te efendim sevaplar katlanıyor.
Yani hadis-i şerifte buyurulan bereketten anlamamız gereken şey bu mudur hocam?
Nafileler. Tabi zaten yani oradaki yani burada gecenin bereketi var orada. Sahutesahharu diyor. Sahur yapın diyor. Yani sahur yapınız. Sahurda bir bereket vardır. Yani bereket kelimesi sahur yemeğinin kendisidir. O gecenin kendisidir. Gecenin ortası nısfül leyl kelimesi ki ayeti kerimelerde gece teheccüd minel leyli fetehecced bihi nafileten lek. Orada mesela gecenin ihyası oluyor. Mesela Kabe-i Muazzama'da, Medine-i Münevvere'de biliyorsunuz teravih kılınıyor. Bir de gece teheccüd kılınıyor. Yani teravih 1,5, 1 saat 45 dakika sürüyor genelde. Efendim çok nasip oldu elhamdülillah. Gece teheccüd dediğimiz o da bir saate yakın sürüyor. Yani yan yana getirdiğimiz zaman neredeyse 3 saate yakın Mekke'de, Medine'de, Medine-i Münevvere'de. Burada mesela Pakistan'da yatsıdan sonra bir başlıyorlar namazı, 3 saat teravih kılıyorlar. Yani bütün dünya baktığımız zaman Müslümanlar Ramazan-ı Şerif gecelerini özellikle çok geniş bir şekilde ihyaya çalışılıyor. Yani şimdi esas meseleye gelelim. Men kâme Ramazan, Ramazan-ı Şerif gecesini ihya etmek. Bu da teravih namazı. Teravih namazı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıldırmış. Yani ümmetime farz olmasın diye talim etmiş oldu. Şimdi dinimiz farz ibadetleri Resulümüz gösteriyor, sürekli yapıyor. Terk edilmesi mümkün değil.
Nafile ibadetlerde efendim yapılması teşvik edilmiştir. Onun için mesela Rahimallahu mra'an salla kabla asr erba'an. İkinden evvel 4 rekat sünnet kılan merhamet etsin. Bunu Resulullah Efendimiz teşvik etmiş. Yani bunun yapılması, sürekliliğin yapılması güzeldir. Yani terk etmek diye bir şey yok. Haşa. Yani bazen de terk etmek sünnettir değil ha. Bu çok tehlikeli bir sözdür. Yani burada terk edilme durumunda farzın terki gibi günah yazmıyor. Haram yazmıyor. Ancak yapılması teşvik edilmiştir. Bunu bir defa anlamamız lazım. İki, teravih namazı meselesinde gecenin Ramazan-ı Şerif'in ihyasında teravih namazı Resulullah Efendimiz yapmış, kıldırmış ve bütün sahabe Mescid-i Nebevi'yi doldurmuş, dışarılara taşınmış ve o şekilde farz olmasın diye Resulullah bunu devam ettirmemiştir. Orada içtihadi ince uzun meseleler var. Sonuç itibariyle bunun yapılmasını hem göstermiş hem teşvik etmiş. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz bizatihi kendisi kılmış ve efendim orada namaz kıldıran Ebu Katade gibi birçok sahabe efendilerimiz o radıyallahu anh hazaratı teravih kıldırmışlar. Mübarek çok da güzel sesleriyle ve 20 rekat olarak teravih 20 rekat olarak 10.000 tane sahabe, yani bir meselede mesela bütün sahabenin ittifakı, icması dediğimiz en büyük icma olan ibadetlerden bir tanesi de teravih namazıdır. Buna da çok dikkat etmek lazım. Yani efendim teravih namazı kılınıyor. Resulullah'ımızın mescidinde kılınıyor. Resulullah'ımızı görmüş olan sahabelerin tamamı, Resulullah'ımızın uygulamasını bilenlerin tamamı orada kılınıyor. Bir tanesi çıkıp da bir tane ya efendim bu teravih şöyle de olur, 10'da olur, 15'te olur, 17'de olur, 16'da olur, efendim şu da olur dememiş. Hepsi 20, ondan sonra 20, ondan sonra 20, Selçuklu, Osmanlı günümüze kadar böyle. Günümüzde bakıyoruz bazı böyle zaten dinin her tarafını bozmaya çalışıyorlar. Allah dinimizi bozanlara fırsat vermesin.
Amin.
Teravih namazı 20 rekattır ve bu bir ittifaktır. Onun dışında böyle müçtehitliğe kalkışanlar efendim dini bozmaya çalışan menfur yapılardır. Allah şerlerini başlarına çevirsin.
Amin.
Net olarak söylüyorum.
Zaten dini bozmaya başlayanlar hocam zaman zaman bir zaman sonra ben diyor Müslüman değilim, panteistim diyor, işte deistim diyor.
Aynen öyle. Tebrik ederim.
En başta aslında kendi olması gerekeni söylese insanlar ona göre dinler.
Zaten ha, değil mi? Yani şimdi orada zaten bir yerden bir kırpmaya bir başlıyor. Ondan sonra devamını getiriyor. Meşhur elma hikayesi var ya, adamın biri elma ha, buna değmemiştir diye.
Buraya değmemiştir.
Şimdi buradaki teravih meselesinde bütün sahabenin icması var.
İttifakı var. En büyük ittifakın sağlandığı fıkıhtaki meselelerde icma-i ümmet dediğimiz bütün herkesin ittifak ettiği bir mesele. Hiç kimse şöyledir diye böyle bir izahat yapmamış. Yani 20 rekatın altında böyle bir rivayet fıkıhta bulamazsınız yani. Yok, böyle bir şey yok. Efendim, o manada dikkat etmek lazım. Dini bozmayalım. Yani 20 rekat olarak bu kılındı ve devam ediyor. Efendim, evvele kafirin bir dini ilk bozup Allah muhafaza dini tahkir edecek, bozacak ve efendim ümmeti ifsada, dalalete, küfre sürükleyecek bu bedbahtlığa efendim tevessül edilmesin. Şahsi hatalar kişiyi bağlar ama dini bozmaya kalkışmalar, bunun vebalinin altından kalkmak mümkün değildir. Bunu anladıktan sonra şimdi fıkıh yönleriyle önemli bir şey söyleyeceğim. Yani teravih namazının en güzeli et-tatavu mesna mesna, ikişer ikişer kılınmasıdır. Ancak bunların 4 kılınmasına müsaade vardır. Şimdi 4 kılınması durumunda efendim ilk oturuşta efendim ettehiyyatından sonra Allahümme salli Allahümme barik okunur. Ayağa kalkılır. Sübhaneke, çünkü şufa yani ikişer ikişer kılınacağı için. O şekilde efendim bunlar 4 rekat kılınır. Selam verilir. Fıkıh kitaplarında camilerde efendim dünya kelamı, yani dünya kelamı derken efendim hatırlarsın. Yani dünya kelamının içerisinde şiir de geçiyor. Böyle şol cennetin ırmakları misal yani buna benzer şeylerin okunması doğru olmayacaktır. Burada orada salavat getirilir, tekbir getirilir ki yani bu ülkemizde mesela İslam aleminde çok güzel bu şeyin teravihin dörtlüklerinde efendim orada salavatlar getiriliyor. Şimdi salavatı kaldırıp onun yerine böyle bir naatlar, ilahilerin okunması kesinlikle vebal olacaktır, doğru olmayacaktır. Bunun yapılması doğru kitaplarda bu net olarak fetvaları var. Yani bu manada dikkat edelim. Yeni bir şeyler icat etmeyelim. Yani teravih bitirelim. Caminin adabında, namazın ahenginde orada yakışan zikirlerdir, salavatlardır. Mesela fıkıh kitaplarında biliyorsunuz. Yani farz namazı kılındıktan sonra Esselamu Aleyküm, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Yani orada Estağfurullah ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum 3 defa söyleniyor. Ondan sonra Allahümme entesselam minkesselam tebarek ya zel celal vel ikram deniliyor. Şimdi bazı ulema diyor ki bunların dışında bir şeylerin eklenmesi farz ile sünnetin arasında efendim olmayan bir şeyleri eklersin diyor. Buna müsaade vardır diyor. Bu kadar ince meseleler konuşulmuş. Yani bu bir ibadet ya. İbadetin bir aslı var. Orada böyle naatlar vesaire aslını bozmamak.
Yani aslında salavatlar var burada.
Aslında salavat var.
Yani salavatı kaldırıp yerine getirdiğimiz şey
Yerine bir ilahi okuyor adam. Mesela şunu yapıyor. Ha günahtır, yanlıştır ifadesini kullanmıyorum. Ancak burada sen yapıyı bozuyorsun. Yani burada namaz bu, cami bu. Caminin içerisinde gazel okumanın bir manası yok yani. O manada bu tür meselelerde hemen itirazla başlamayalım. Yani burada cami eşittir ibadet. Verke'u vescudu, verke'u rükû edin vescudu, secde edin diyor. Fesubhanallahi tesbih edin diyor mesela. Heyne tumsune ve heyne tusbun. Şimdi oradaki tesbih namaz manasındadır. Sure-i Rum'da. Şimdi anladığımız kadarıyla burada tesbihat görüyoruz, rükû görüyoruz, secde görüyoruz. Namaz dediğimiz zaman namazı ya dua edilir camide, ya dua edilir, ya Kur'an okunur, ya tesbih çekilir. Burada bunların yapılması lazım. Buna benzer farklı efendim şeyler doğru olmayacaktır. Ha yani illa ben böyle bir şey yapacağım diye hani birileri böyle bir şeyde ısrar ediyorsa o zaman şu yapılsın demiyorum ama tamamen namazı bitirirsin. Amenna Resulü'nde okursun. Efendim namaz bitmiş. Ondan sonra orada adam bir dörtlük okuyacak. Artık kendi kararıdır. Dinleyen dinler, dinler, dinlemeyen dışarı çıkar. Ama bunu namazın içerisinde veya namazla veya teravihle birleştirme. O ibadetin yapısını bozma. Yani teravihlerin arasında bunlar doğru değil. Kitaplarda net olarak var. Hatta onu biliyorsun kayıtlara da aldık. Onu aslında atalım, kaynaklarında gösterelim. Yani bunlar biz efendim aklımıza geleni, gönlümüze düşeni konuşmuyoruz. Yani dini bir İslamiye'nin bir yapısı vardır. Bir caminin bir ahengi vardır. Caminin içerisindeki usul nedir? Namazdır, Kur'an'dır, tesbihtir, değil mi? Vaaz-ı nasihattir. Yani orada bunların yapılması lazım. Yani bunların dışına çıktığınız zaman bu sefer dinin yapısını bozarsın. Dikkat etmek lazım. Teravih meselesi burada mesela <clears throat> kıraat hocaları efendim bunu en asgarisini hesaplamışlar. Hakikaten yani Elham-ı Şerif'i okuduğunuz zaman oradaki meddi tabileri, meddi muttasılları, meddi munfasılları yani birer elif, efendim muttasılları hadi ikiye kadar düşürebilirsin ama daha fazla aşağı düşüremezsin. Onun için mesela en meşhurundan gidelim mesela.
Vacip yerinden kalkacağı için.
Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin amin. Veleddâlin diyemezsin yani. Veleddâ bir çekilmesi lazım. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Yani en asgarisi bu. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin amin. Estağfurullah, tarif ederken bile rahatsız oluyorum. Yani gayril mağdubi aleyhim veleddâlin amin. Hiçbir şey kalmadı orada. Yani burada en asgarisi kıraatına düzgün etmek lazım. Rükûya gidildiği zaman Sübhane Rabbel Azim, Sübhane Rabbel Azim, Sübhane Rabbel. Bundan daha kısası olmaz. Yani efendim, Temel dedi ya, ya ben de Sübhane Rabbel Azim diyemedim. Öbürü de dedi ya ben bir defa daha diyemedim. Yani bu olmaz bu. Ya şimdi burada secdede de hasılı buna bu şekilde hesaplanmış. En son asgari olarak denilmiş ki 23 dakika. 23 dakika. Bu ölçü önemlidir. Gerçekten bunu ben kıldırdığımda veya kıldığımda hakikaten bakıyorum. Yani normal bir ahenk üzerine gidildiği zaman bakıyorsunuz 22, 23, 24 o dakikalarda daha aşağı indirirsen ne kıraat kalıyor, ne tadil erken kalıyor, ne bir şey kalıyor.
Bir diğer maddeye geçeceğim. Yani hassas bir nokta varsa hatırlatın. Niyet meselesi. Bir insan teravihin arasında yani yatsı farzını kıldık, ondan sonra teravihe geçeceğiz. Ya Rabbim senin rızan için teravih namazını kılmaya. Adam teravih diyemiyorsa mesela hani dili dönmüyordur. Ya Rabbim senin rızan için diyebilir. Senin rızan için diyebilir. Orada efendim Ya Rabbim senin rızan için veya teravih namazı. Allahu Ekber başladı. Arada salavat getirdi. Konuşmadı. Allahu Ekber devam edebilir. Yani her dörtlükte veya iki iki kılıyorsa efendim tekrar niyete gerek yok. Yani onu devam ettirebilir 20 rekata kadar. Efendim bu 8, 10 rekat bunlar mekruhata dönüşecektir. Bazıları böyle 8 rekat, 10 rekat, hele ki 20 bu seyyi eder yani. Hoş değil yani. Adam tek tabanca 20 rekat olarak kıldırıyor. Yani böyle bir yanlışlara yapmayalım. Çünkü ibadeti hızlandırmak, efendim Mevla Teala benim huzurumdan efendim kaçmaya çalışıyorsun, daha önemli ne işin var diye Mevla'nın burada efendim sistemiyle karşılaşılabilir. Yani özet olarak şey budur.
Allah razı olsun. Allah razı olsun kıymetli hocam.